Arkadaşlar, bugün size meyvelerin faydalarını anlatacağız. Elmanın güçlü yaptığını biliyor muydunuz? Elmayı yediğinizde sizi güçlü yapar, hızlı yapar, E vitamini vardır ve bağırsakları çalıştırır. Hastalıklardan korunur falan. Yani Hı? Elmayı kabuğuyla yememiz lazım. O zaman daha da çok sağlıklı. Hı. Akşam ya da sabahları da okuldan döndüğünüzde ya da hafta sonları, her akşam ya da sabahları hafta sonları bir tane yiyin. Öneririm. Ve arkadaşlar, erik hızlandırır arkadaşlar sizi. Erikte de aynı E vitamini vardır. Ve sizin zihninizi şey yapar. Biraz daha öğrenmenizi kolaylaştırır. Ceviz de aynıdır. Yani cevizde C vitamini vardır tabi. Ama bu pek doğru değildir. Buna pek inanmayın. Ben de pek inanmıyorum ama. Neyse. Yani söylediğim o ama her akşam isterseniz ama eriği yemek ama eriği bence yemenizi tavsiye ederim. Erik sizi daha da güçlü yapar. Yani. Kirazdan bahsedelim. Arkadaşlar, en önemli kirazda en önemli vitamin var. K vitamini. En önemli vitaminlerden birisidir. K vitamini bütün her şeyinizi çalıştırır. Bağırsağınızı, beyninizi, hızınızı, zekanızı, güçlü olmanızı, yani bütün her şeyi çalıştırır. Bağırsağı bile, ayakları bile. Yani arkadaşlar bir de yani K vitamini bütün vitaminlerden daha iyidir. Çünkü K vitamininde daha da fazla vitamin vardır. Kirazda da K vitamini var yani. Ondan sonra da ne yapalım? Hangisini seçelim? Çilek. Çilekte E vitamini vardır.
Çilek hızınızı şey yapar ve güçlü olmanızı sağlar. Yani güne çok enerjik başlarsınız. Neyse arkadaşlar, video bitti. Bunun ikincisini de çekeceğim, merak etmeyin. Eğer sizden bir ne gelirse yani bir 5-6 like isterim sizden. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.